Ananı sikeyim. Ana karı zombi olmuş lan. Ananı bacını sikeyim. Ne oldu oğlum karıya? Oha. Neydi lan o? Ya bir siktir git amına koyayım. Yarak mıdır nedir orospu çocuğu? Ya siktir git, elim gitti am. Orospu çocuğu ya. Ya amına soktumun karısı. Lan kaç lan. Lan gitsene amına kodum. Hadi amına sokar şimdi. Hadi lan hadi lan hadi. Amına kodumun çocuğu ya.
Kaç kaç, topuk yap, topuk yap, topuk yap.
Abla ne yapıyorsun amına koyayım ya?
I can feel her clawing her way back inside of me.
Anamı siktin ya.
Get out!
İçine cin kaçmış ibnenin ya.
Leave me alone!
Ne yapıyorsun amına koyayım?
I've been back.
Ya ben bu karıyı almam, eve götürmem. Manyak mıdır nedir, anamı sikti ya.
What the fuck are you, Mia?
Fuck are you diyor ya. Orospu çocuğu anamızı ağlattı ya. CTRL neymiş lan? He. İlaç almazsak amına koyayım gebereceğiz. Orospu çocuğu. Bas lan şunun üstüne amına sok. Bas lan şunun üstüne amına kodumun çocuğu. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Burayı bir daha deneyeyim. Gel gel.
Bıçağı bak.
Ne lan, bıçak vardı burada bir tane. Allah Allah. Ya bir siktir git ya. Amına kodumun karısı dirilip dirilip duruyor ya. O diyor kaç diyor. Ben nereye kaçacağım amına koyayım? Aha balta. Ananı siktim seni. Amına kodumun çocuğu. Ananı bacını. Ananı bacını siktim.
You Ethan!
Amına geber amına. Neredesin lan? Amına kodum. Aa, nerede lan bu? Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Amına kodum. Amına amına. Amına kodumun çocuğu. Al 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 al. Geber geber. Amına kodumun seni. Seni ha bak ha yine benim karıya dönüştü. Ay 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 diye bir tane acındırık söz söyler. Beni neden öldürdün Mia der. Amına kodumun orospu.
Dedik.
İşte neyim? Orospu çocuğu ya. Sikmiş karı şeye dönmüş. Ah, televizyon depolamış adam. Tek bir tane elim var, ne olacak?
Amına koyayım. Kapıdan kaç. Ya bir siktir git amına. Ya bir git ya. Kesecek yer kalmadı.
Kaç, kaç, kaç.
Lan lan.
I am responsible.
Koşmuyor ki o. Lan ha, kapı var. Amına koydum, kapı var ha. Çık, elini çek. Lan kara.
Ya
Lan sıkıyor ya orospu çocuğu, karı işlemiyor amına koyayım.
Bir daha, bir daha, bir daha. Vurana gel.
Ha.
Çabuk.
Lan hadi lan. Kancık orospu karı. Lan siktir. Lan bir öl lan.
Abbas kaç, kaç, kaç.
Ölsene orospu çocuğu.
Kaç, kaç.
He öldü son.
Destek al.
Alabiliyorsa kapı.
Kaç, sen uzaklaşma.